Saat şu anda gece iki falan. Kurulduk şimdi. Şişme çadırı şişiriyoruz.
Bu kadar. Kaç bunun barı? Kaç P S I'di?
Kanka beş altı yazıyordu.
Çok hızlı şişiyor.
Olmuş o zaman bu.
on dakika bile sürmedi.
beş altı altı sekiz kilise.
O zaman yedi yapacağım.
Bundan iki tane mi vardı?
Evet.
Bakayım şöyle tam
Abi buraya özel yapmışlar sanki ya.
tam oldu.
Şöyle bir soba aldık. Eski katalitik sobalara benziyor birazcık. Küçük ipe takıyorsunuz. Gazı veriyorsunuz ve alev alıyor.
Evet, ışık çek biraz, alev gözüksün.
Görünüyor şu anda. Biraz kısman gerekiyor ama sanırım.
Hı hı. Şu an denemeli kaçtı.
Hop, çok kıstım.
Söndü.
Aynen.
Yok, söndürdüm zaten.
Evet, tamam. Bilinçli.
Çok yaşa Erhan.
Çok yaşa Erhan.
Elhamdülillah.
Bu akşam bununla ısınacağız. Bakalım sabaha kadar ne bekliyor bizi.
Meditasyon.
Evet, diğer çadırı da kurduk şimdi. Masamızı da kurduk.
Bizim işte şey bu ya.
Akşam evde kurabiyeler yapmıştım. Onları da yiyeceğiz.
Kanka o etiket hangi şeyin restoranın?
Ne etiketi?
Satın aldınız galiba. Fiş var üstünde.
Yo. Aa, aşk olsun, ev yapımı ama. Fırınım fırınım şahit.
Çayımız da oluyor.
Aynen. Demliğimiz.
Manzaramız da bu şekilde. Göl manzarası.
Kanka gece devrilir tabii süre.
Saat sabaha doğru beşi çeyrek geçiyor ve biz yeni uyumaya çalışıyoruz. Sobamız da yanıyor. Soba dediğimde şu arkadaşlar. Hadi iyi sabahlar diyelim artık.
Çadırımıza gelen ziyaretçiler var.
Bugün görür müyüz? Bugün görür müyüz onları?
Biz gelmeden Bülent sucukları da dilimlemiş sağ olsun. Ya bize iş bırakmamışlar ya.
Var nasıl yok? Bulaşık var, çamaşır var.
<laughs> Erken heveslenmişim. Ekmeklerimizi de kızartıyoruz. Uf, şu an şu kokuyu keşke yollayabilsem size. Burada da sucuklar kızarıyor.
Var.
Manzaramız da böyle.
Altını şimdi alacağım şimdi. Çekil.
Cihan buradan inip şu şamandırayı almaya çalışacakmış da.
Atlayacağım. Başka türlü olmaz.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Tamam bırak.
Rakı var, vereyim mi?
<laughs>
Orada yatan şerefsiz işte.
Çaydanlık o. Abi çamurlamayın ayak altı.
Aldın mı?
Çadırlara bak. Yaklaşıyorum kirlenir çadır. Deli yapabilirsin böyle etrafı.
Ee, birisi alabilirim.
Ver.
Bilmeyen birisi yakar kendini. Ne, Necati Bey Starbucks'a gitmez ya. Benim işim olmaz. Giderse Glory Jeans'e gider. Glory Glory de bilmiyorum abi.
Arada.
Hadi gel.
Karademlik abi.
Biraz baksam.
İyi hadi bakın. <laughs> Kanoyu şişirmeye başladık.
Ayşegül, önce zemini şişiriyorduk değil mi?
Evet.
Tamam.
Önce zemin, sonra yanlar, en sonunda koltuklar. Kanomuzu şişirdik. Ellerinize sağlık gençler.
Sağ ol canım.
Göl manzarasına karşı çaydanlıkta Türk kahvesi yapmayan da ne bileyim yani. Çok şey kaçırıyor bence.
Aga bunlara denizde de vardı ya aga ya.
Nasıldı?
Güzeldi. Bir bıraktık kendimizi, ta sona doğru gittik. Karaya vuracaktık. Dedik hadi geri dönelim.
Ama dönüşü, dönüşü zor.
Ama bayağı böyle bir saat hiç kürek çekmedik.
Dönüşü çok zor.
Giderken iyi de akıntıyla gidiyorsun dönüşte.
Oteli yıkadık biz. Gerek yok.
Ateşi değdi mi temizleniyor zaten ya.
Yıkadık zaten. Evet. Kokorecimizi yapıyoruz. Tabii buna ben düzenek kuramadım şimdi. Yüksekten çeviremediğim için böyle bırakıyorum. Burada yuvarlıyorum. Yine aynı şey. Dış yüzeyinin tamamen kızarması lazım.
Şu alttan yandı mı tamam. Şu bunlardan üstüne salla. Rüzgarın etkisiyle de bu. Şu Necati'nin odunun adam ot aldım mı? Bu arada yağ az koydum ha.
Tamam, iyi yap.
İyi yaptın. Kokorecin de yağı olacak. Kokoreççi Cihan Usta'dan. Hijyen deyince de biz. <laughs> Ama kokoreci tuttuğu elinde değil, bıçağı tuttuğu elinde. Ay.
Başkan bunun içine ne koyacağız başkan?
Domatesleri de ekleyeceğiz. Hazır mı onlar?
Domates koy ki kavr kavrulsun.
Oh.
Şimdi kalmış.
Evet Ayşegül, nasıl olmuş?
Ben böyle bir şey görmedim ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben kokoreççiyim diyen adam böyle kokoreç yapamaz. Bakar mısın ya?
Bülent Bey, beğendiniz mi?
Abi bu ne rezalet ya. Çok kötü.
He. Bir daha yapmayacağım. <laughs> Bir daha yapmayacağım.
Eline sağlık, efsane olmuş. Çok güzel.
Yağı, tuzu, baharat her şeyi.
Sonra konuşuruz. Şu an şey müsait değilim.
Evet Cihan Bey. Videoyu ben çekiyorum. Kokoreçi sen yiyorsun.
Hı hı.
Eline sağlık.
O zaman ver, ben de seni çekeyim.
Efsane olmuş. Eline sağlık Hacı abi. Efsane olmuş.
Afiyet olsun kardeşim benim.
Hmm.
Ekmeklere çocuğumuz gibi sarıldık.
Kanki şimdi arkadaştır görmezsek ayıp olur.
Biz neyiz?
Ya biz biz aileyiz, onlar arkadaş.
Ben aile olmak istemiyorum kardeş.
İşte doğada bazen böyle şeyler olabiliyor. Bir kuş ölmüş, bayağı da bir zaman geçmiş. Gerisi sineklere kalmış. Yazık. Hadi gidelim. Burası da bayağı bir ıssız ormanmış ha. Şöyle her yeri göstereyim.
Kuşları duyuyor musun?
Çok güzel. Bunun türü biraz farklı herhalde Ayşegül.
Vallahi bilmiyorum. Baksana tam yalnız ayak uydurmuş. Kuyruğu kahverengi. Vücudu yeşil.
Kafasının altı da mavi, turkuaz mavi.
Çok güzel.
Çok tatlı. Gerçekten çok güzel. Bu arkadaşın türünü bilen varsa bize söylesin. Biz bilmiyoruz. Ama çok hoşumuza gitti.
Elimi uzatsın.
Abi baksana renklere. Elini uzatırsan kaçar Ayşegül.
Ya ama bana ne?
Ayşegül bak kaçtı.
Ya. <laughs> Aa bak orada dalın üstünde. Tam şurada.
Evet. Neyse hadi rahatsız etmeyelim, gidelim.
Tamam.
Çok güzel atladı. Tebrik ediyorum, o atlayışa karşılık seni serbest bırakıyorum. Alıp sevecektim ya, ne kaçıyorsun ki? Ayşegül, keyfin yerinde.
Efendim? Çok yerinde.
Nereye doğru gidiyoruz?
Güneşe doğru. Red Kit'in girdi.
Güneşe doğru. <laughs> Red Kit gibi güneşe doğru mu gidiyoruz?
<laughs> Aynen öyle.
Güneş de burada.
Çok güzel gün batımı yakaladık. Dedik ki bu fırsat kaçmaz. Su da çok durgun, şanslıyız. Dedik ki bir kano turu yapalım.
Bizim çadırımız da şurada arkadaşlar.
Hava çok güzel ha, hiç esmiyor.
Evet ama çok kalabalık ya.
Evet, maalesef çok insan var. Bayağı kalabalıktı bugün. Ben bu kadar olacağını tahmin etmemiştim. Biz de daha önce Esenceli'ye gelmiştik. Fakat bunun arka tarafındaydık. O taraf bu kadar kalabalık falan olmuyor.
Bizim gittiğimiz taraf şurasıydı.
Ama bu taraf çok fena.
Buradan bayağı uzakta. Şura. Şu bölgeye gitmiştik biz. Hatta o videonun adı da şeydi. Ee, neydi ya o videonun adı?
Gizemli kano yolculuğu, özür dilerim.
Gizemli kano Yolculuğu.
<laughs> Aynen.
Evet. Bir türlü söyleyemedik.
Gizemli kano yolculuğu. Onda böyle kanoyla enteresan bir yere girdik. Ama sonu çok kötüydü o videonun. Çok güzel yollardan geçtik kanoyla ama sonu hiç güzel bir yere çıkmadı yani. <laughs> Onu da izleyin.
Evet, şimdi de biraz drone görüntüleri gelsin.
Hadi bakalım. Evet, bayağı bir uzaklaştık güneşe gideceğiz diye. Çadır ta şurada kaldı.
Dönüş yolundayız Ayşegül Hanım. Siz nerede inmek istersiniz? Atayım mı sizi şurada?
<laughs> Yok, ben almayayım, şu an su soğuk. Öğlen atsan kabul edebilirdim de şu an çok soğuk su.
Kanka efsane oldu. Tamam.
Baksana. Uy. Uy. Evet, şimdi kahvaltı zamanı. Evet arkadaşlar, Mageme'nin, Mageme kurtarma ekibinin tatbikatına denk geldik. Son final sınavıymış bu. Bütün ormanın içinden kocaman bir ip parkuru kurdular. Yaralıyı sedyeye bindirip parkurdan aşağı getirdiler. Şimdi de deniz üzerinden dubalarla karaya taşıyorlar. Her yaştan insan var. altmış yaşından yirmi yaşına kadar her yaştan insan var şu an kurtarma ekibinde. Gönüllü olarak çalışıyorlar. Mahalle arama kurtarma ekibi olarak geçiriyorlar. Geçiyorlar. Her insanın her mahallesinde bir ekip kurmuşlar.
Hocam sudan çıkartmayın bizi lütfen. Sudan çıkınca üşüyoruz.
Herhangi bir deprem anında, bir afet anında.
Sudan devam edelim hocam.